Eskidikçe değeri artan bir şey.
Yaz ikinci el araba.
Bakayım. Yok abi, olmuyor.
Nasıl olmuyor oğlum? üç yıl önce yirmi bin T L'ye sattım arabayı. Şimdi yetmiş bin T L'ye alamıyorum ben.
Rami abi doğru söylüyor. Ben geçenlerde bir araba beğendim. Fiyatı düşer de alırım diye her gün takip ediyorum ilanı.
Düşüyor mu peki?
Yok, bin bin artıyor.
Bak bakalım güncel ekonomiye göre alabileceğimiz arabalar hangileri?
Hemen bakıyorum baba. Bunlar çıktı baba.
Neyse biz biraz daha bekleyelim piyasanın düşmesini.
Nereye abi?
altmış bine bir Accent buldum. Boyası, değişeni yokmuş. Bütün parçalar orijinal. Tamir yüzü bile görmemiş.
Koş abi koş. Bu fiyata bir daha böyle bir araba bulamazsın.
Tecavüzcüye tecavüzcü dediği için hakkında soruşturma açılan ünlümüz Ezgi Mola.
İlanda değişen yok, boya yok, tamir yüzü bile görmedi yazmıştınız.
Doğru. Tamir yüzü görmüş gibi bir hali var mı arabanın?
Arabanın içinde sigara bile içilmemiş yazmıştınız.
Evet.
Ulan adamlar tiner çekiyor arabanın içinde.
Çıkın lan dışarı. Arabanın camları kapısı olmadığı için balicilerle tinerciler yuva oldu. Ama için rahat olsun, bu arabanın içinde kesinlikle sigara içilmedi.
Peki son fiyat ne bu tamir yüzü görmemiş, boyası değişeni? Bagajı, lastiği, kapısı, koltukları, direksiyonu, torpidosu, vitesi, emniyet kemeri, aküsü, motoru, el freni olmayan arabanın.
El freni var abi.
He pardon, el freni varmış harbiden.
Son fiyat altmış bin. Nereye gidiyorsun? Bak pişman olursun sonra. Bu fiyata böyle bir araba bulamazsın bir daha. Bak demedi deme.
Arabanın hiçbir şeysi yok. Adam demir parçasını altmış bin T L'ye satıyor.
El freni var, yalan söyleme.
Suç senin değil ki. Senin gibilerini başıboş bırakanlarda.
Lan siz yine mi geldiniz? Çıkın gidin lan arabamdan.